Ettim. İnternet yalanları neymiş?
Yalanları tam hızıyla devam ediyor. Neden? Çünkü internette çok fazla yalan var yani birbirinden farklı
Tasarımcı dayı hakkında ne düşünüyorsunuz lan? Ben çok ısınıyor, çok seviyorum tasarımcı dayıyı. Geldiği zaman görüşemedik gerçi ama böyle iyi bir enerjisi var yani. Hani ben seviyorum. Keyifli bir insan, aynen öyle.
yalanlarla karşılaşıyoruz. Her gün yenileniyor. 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 Diyemedim ya. O zaman gelin gerçekleri öğrenmeye başlayalım.
Hadi bakalım.
Şimdi bir video paylaşıldı sosyal medyada, dendi ki doğum sırasında ölen annenin kalbi ailesi tarafından bağışlanıyor. Ölen annenin kalbini taşıyan siyah tişörtlü adam.
Hiçbir şey anlamadım lan.
Şimdi bir video paylaşıldı sosyal medyada, dendi ki doğum sırasında ölen annenin kalbi
Aslında ölen annenin kalbi ailesi tarafından bağışlanıyor. Ölen annenin kalbini taşıyan ama bebeğin verdiği inanılmaz tepki. Ya ebesin tamam.
ailesi tarafından bağışlanıyor. Ölen annenin kalbini taşıyan siyah tişörtlü adama bebeğin verdiği inanılmaz tepki başlığıyla paylaşılmış bir video.
Anne.
Tabii ki bizi oldukça duygulandıran, içi parçalanıyor insanın izlerken yani öyle bir video. Hak veriyorum. Ama doğru mu değil mi tabii ki ona da bakmak gerekiyor. Videonun orijinalini Çin'de bulunan bir televizyon yayın kuruluşu paylaşmış. Bebek birkaç ay önce annesinden kalp nakli yapılan bir adam tarafından tutulduğunda ağlamayı kesiyor falan gibi bir açıklamayla paylaşılmış. Tabii ki bunu direkt olarak gerçek algılamışız ve paylaşmışız yani. Türkiye'de özellikle çok fazla paylaşıldı. Efendim bu aslında organ bağışına dikkat çekmek amacıyla yapılmış bir reklam filmi. Gerçeği yansıtmıyor ama evet oldukça duygusal.
Ha.
Yine bizi işte efendim milli duygularımızı harekete geçirmeye çalışır gibi yapılan paylaşımlardan Edirne'de bir genç Suriyelileri toplamış, demiş ki size erzak dağıtacağım falanca yere gelin demiş. Hepsi de o işte Atatürk büstünün önüne saat 9.05'te toplamış bütün Suriyelileri falan. 9.05'te saat veriyor. Edirne'de Atatürk büstü önünde. Peki burada doğru olan ne? Görsel
Abi bir gevşek sana laf atmış. Ey saygılar, sevgiler.
yanlış, saat yanlış, Edirne'de değil, bedava erzakta dağıtılmamış. Yani külliyen yalan dedikleri cinsten. Peki doğrusu ne? Buradaki büst Edirne'de değil bir kere, Samsun'daki Onur Anıtı'ymış. <laughs> Onur Anıtı'nın önünde toplanan bu insanlar Suriyeli mi? Hayır değil. Onur Anıtı'na bir saldırı yapılmış zamanda iki kişi Atatürk büstüne zarar vermeye çalışmış. Ondan sonra da tabii ki o bölgedeki insanlar Onur Anıtı'nın önünde saygı için ve onu korumak için toplanmışlar. Gerçek haber bu yani. Ama biri almış oradaki fotoğrafı, demiş ki Edirne'de Suriyeliler erzak dağıtacağız demiş bir genç. 9.05'te hepsini toplamış falan. Hikaye yazmakta çok iyiyiz. Bizde haber biter mi? Drogba Müslüman oldu. Hayırlı olsun vatana millete. De olmamış. Galatasaraylı eski
<laughs> Ya abi. Bak dikkat ediyor musunuz ya? O kadar enteresan yalan haberler dönüyor ki. İşte o yüzden sosyal medyayı hiç sevmiyorum. Yani Bir de buna millet ya ben mesela böyle bir haberi gördüğüm zaman üzerinde durmuyorum mesela. Hani çünkü beni de ilgilendirmiyor ya bir noktada. Millet bunu böyle paylaşıyor her yerde. İşte falan. Ne oluyor amına koyayım ya? Sen de Müslümansın oğlum. Ne oluyor yani?
Futbolcu Drogba Müslüman oldu diye paylaşımlar
Ama bu absürt haberler diye bir kanal olduğu için belki de troll yapıyorlardır lan. Öyle sayfalar da var. Götten atma haberler yapıyor. Rigrat News gibi.
yapıldı. Metiyeler dizildi ama kimse de demedi ki abi bu gerçek mi diye. Olay bayağı aldı başını yürüdü tabii. Drogba da açıklama yapmak zorunda kalmış. Demiş ki bu hikaye viral oluyor ama ben din değiştirmedim demiş Drogba. Yani bu sadece benim köyümde ziyaret ettiğim Müslüman kardeşlerime bir saygı duruşumdu demiş. Ama tabii ki böyle şeyleri biliyorsunuz ki çok seviyoruz. Şu Müslüman oldu, bu Müslüman oldu. Özellikle böyle ünlü, tanınır insanların Müslüman olduğuna dair haberler çok dikkat çekiyor. Dolayısıyla bu da öyle kaynamış arada. Yine Tekirdağ ile ilgili, yine alkolle ilgili bir paylaşım. Niye bu Tekirdağ'la bu kadar uğraşıyorlar bilmiyorum ya.
Ha.
Tekirdağ'da yaşayan Hasan Gül adlı vatandaş içtiği bira şişelerinden kendine ev yapmış sözde. Ay ay. Öyle bir şey yok. Tekirdağ'da biri kendine ev yapmamış bira şişelerinden. Ne yapmış? Çeşme ve barbekü yapmış. Kemaliye ilçesinde yaşayan İbrahim Eraydın Paçi, ne güzel bir soy ismi varmış.
İyi la yine yapmış.
İlçe merkezinden topladığı cam şişelerle bahçesine çeşme ve barbekü yapmış. Yani öyle efendim yok Trakya'da bira içtiği bira şişelerinden koymuş. Amcadan ne istiyorsunuz ya? Şimdi böyle parodi paylaşımlar yapılıyor.
Yani yanlış anlaşılabilir bu haber yani.
İnsanlar da bunu gerçek sanıp tabii ki başkaları bunun yayılmasına sebebiyet veriyor.
Ne olmuş?
Tabii ki bir ibare bir şey gerekiyor illaki. Böyle eğer şakasına tabiri caizse bir paylaşım yapıyorsan şaka olduğunu belirten bir ibare tabii ki çok iyi olacaktır.
Gene ufak açıklamamızı
Ne oluyor lan? Alo?
Selamünaleyküm. Allah!
Ananı ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor lan? Lan Mert dur dur dur.
Oo! Mert geldi galiba. Lan! Lan!
Ben aşağı çektim abi, şimdi bir halledeyim geleyim.
İyi yaptın ya. Bir de inatla devam ediyor ya.
Dur bir gideyim, Mert'e yardımcı olup geliyorum.
Ne yapıyorsun Flu?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hamdolsun.
Hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Yoğun. Senin nasıl gidiyor?
İyi, aynı.
İmdat, yardım edin.
Hiçbir değişiklik. <laughs> Hala aynı mı?
<laughs>
Abi 5 saniye aşağı insene, sonra geri çıkarsın.
Selamünaleyküm Mert kardeşim.
Alo. Ne oldu lan, niye sustun?
Alo, düzeldi mi?
Ha, düzeldi düzeldi. Ama bir
Kanka ne olmuş olabilir? Ne olmuş olabilir?
Ya ne oldu ben anlamadım amına kodumun bilgisayarına bir şey oldu şu iki
sesi bozuk galiba.
Mikrofonu mikrodalgaya mı attın kanka?
gündür ya.
Nasıl öyle bir ses gelebilir?
Ya dün bir kere yayın açmayı denedim bu bilgisayardan. Bitti amına koyayım. Bilgisayar crash mresh verdi, kapandı.
Allah Allah.
Şimdi elektrik problemi var herhalde ya. Bir bakacağım.
Bir bak bakalım.
Şey mi geldi size böyle?
Of, yırtılma sesi geldi.
Kanka fırtına sesi.
Geldi.
Coca-Cola Zero Sugar'la avantajlı menülere doy.
Baba bu tişörtü kaç para yapar?
Tişört yakıyor yalnız.
Kaç para yapar onu söylesin. Adetli alacağım. Kaç para yapar? Ama promosyon ürün bak, ona göre fiyat ver ha. Bunun baskısı falan iyi değil. Ya iyi de bu 3 yıkamaya gider gibi ya. Emin değilim. Baskı kalitesiz.
Ters çevirip yıkayacağım.
Kaç paraya yaparsın? Toptan alacağım. Çaycı onu öğrenince bana söyle.
40 TL'den fazla olmasın. <laughs> Komut geldi.
Tamam. <chuckles>
<laughs> Aradığınız bir fiyat var mı? Oğlum satmayacağım, dağıtacağım lan size. Ama o da çekilişe giriyor ya.
Abi çekiş ödül olmuyor mu?
Ya ödül yapılabilse her şeyi ödülle verirdik oğlum o zaman.
Ödül yapılır.
Ben ısrarcı olmak istemiyorum ama benim yöntemimin hala
Tamam işte.
Yok.
çalışacağına inanıyorum.
Koşu yarışı yapsak mesela, koşu yarışını kazanan.
Hayır. Hayır kanka. Gerek var mı? A4 kağıdı çekilişi yapıyorum. Ama A4 kağıdımın üzerinde RTX 4090 var benim.
<laughs> Oldu kardeşim.
Onu kazanan adama da o A4 kağıdını <laughs> o A4 kağıdını verirken bak dedim, benim evde bir tane gerçek 4090 da vardı.
Evet memur bey. <laughs>
Ben sana bunu da vermek istiyorum dedim. Kim karışabilir buna ya?
Değil mi? Kim karışabilir? Böyle oturmuşsun memurla karşı karşıya.
Ha, karşısındaki dinlesin seni.
Böyle memur sana diyor ki kardeşim sen 4090'ları vermişsin. Abi ben onu vermedim. Ben kağıt verdim, onu da yanında hediye ettim de.
Bir şey diyeceğim.
O
4090'ı vermek...
Bak senin...
zaman tamam.
Hayır bir dakika, 4090'ı vermek suç değil ki. Çekilişini yapmak yasak. Ben de çekilişini 4090 üzerinden yapmadım. Ben kağıdı çekiliş yaptım. Adam kağıdı kazanmak için kazandı. Yanlış mıyım chat?
Doğrusun kardeşim. Ben diyorum ki evet bu bir açık gibi gelebilir ama bunu bana değil bize değil memura anlat diyorum. Mona Lisa.
Bana
<laughs> Harbi iyi taktik ha.
Kapı çalıyor abi, bir dakika geliyorum.
Bir bak bakayım kapıya sen.
Kapı çalıyor, ben bir kapıya bakayım.
Aa benimki de çalıyor. Ben ne alakayım ya. Of. <laughs> Ben yapmıyorum ya. Abi satmak yasak değilse 1 TL'ye sat. O da faturalı olmak zorunda. Ben şimdi tek tek 1 TL'lik fatura...
TL'ye fatura oldu mu?
Olur niye olmasın? 1 TL'ye satıyorum ben de.
Ya mesela zamanında şey olmuştu. Bu telefonlara bir şey yasağı gelmişti de telefon kabını telefon fiyatına satıp telefonu kap fiyatına satarak çözmüşlerdi mesela, hatırlıyor musunuz?
Onların hepsi tutuklandı oğlum. <laughs>
Öyle mi? Hayır ya, adamlar haberlere çıkıp anlattı, biz böyle böyle yapıyoruz diye.
Hayır hayır, o şey değil miydi? Kredi kartı muhabbetiydi o. Taksitlendirme yapılması yasaktı.
Taksit öyle bir şeydi he.
Evet, şeyi satıyorlardı. Kılıfı şey yapıyorlardı.
Adam 5000 liraya kılıf satıyordu.
Pahalıdan satıp taksitlendiriyordu. Evet. <chuckles> Evet.
<laughs> Kılıfa taksit yapıyor.
Öyle bir şey vardı, hatırlıyorum.
Ya abi bak.
Bir de chatte şeyi çok görüyorum. Bak bu sizin kulağınıza küpe olsun. Ya ben yapıyorum bir şey olmuyor ya da böyle oluyor ya ne var dedikleri zaman ikna olmayın hemen. Korden bağımsız söylüyorum yani. Araştırın onu çünkü onun kapısı henüz çalınmamış olabilir.
<laughs> Benlik bir şey yok. Ben yapmıyorum.
Sizinki çalınabilir yani. Öyle düşünün hep. Ben bu işe girdiğimden beri böyle birileriyle bir şey konuşurken hep böyle. Yok ya ne oldu hiçbir şey olmuyor da. Öyle bir şey yok. Olsa bana olurdu. Ben 20 yıldır yapıyorum. Amına koyayım 2 sene geçiyor bir haber geliyor. Gitmiş herif pert.
22 senelik borç birikmiş bir de böyle. <laughs> 20 senedir yapıyorum.
Tabii. Dur çaycı mesaj attı. 56 liraya geliyor abi. 20 ya siktir lan. 56 liraya ben kendim burada çizerim üstüne. 80 liraya yaparmış tanesini. Dur ama piyasa çok değişti. 80 liraya bir tişört baskılı.
Evet abi, o baskıya ve kumaşa göre çok değişik.
Bakıyorum eskiden geçen sene 2 sene önce araştırdığımızda 25 liraya baskı alıyorlardı. Bu arkadaş kaç demiş? 56 lira. %500.
Hangi baskı modeli ama nasıl basıyor? Direkt malzeme mi var, boya mı?
İşte bu biraz ucuz baskı. Yok malzeme bu. Direkt haşır huşurlardan.
Ha. O evet, o çıkar ya yıkayınca.
O şey bir parmağında yolsan yolunanlardan mı?
Ama yine gibi ama bu biraz bakayım yolmaya çalışayım. Yok ya bu öyle çok da kötü değil de promosyon ürün yani hani.
Ulan onlar 5-10 sene önce 3-4 liraydı ya. O baskı modellerine böyle şey yapıyordun, yüzlü yüzlü alıyordun.
Evet. İplik işlemesi, nakıştan bahsediyorsun. Nakış daha pahalıya gelir lan deli misin?
Nakış çok pahalı. Nakış bayağı pahalı.
Nakış bayağı pahalı olur.
Ama en güzeli de bence o.
Ya ben nakış çok kullandım tekstilde de pahalı oluyor. Hele böyle Çin'i mi çili mi ne var böyle çok sık ya nakışlar onlar çok para tutuyor.
Tabii. Evet.
Kaç tane yapacağına bağlı abi. E bir de o var tabii. Adama şimdi 5000 tane istiyorum dedi mi fiyat değişiyor da. 5000 ne yapacaksın?
Mesela bir tane baskı modeli var işte. Kalıp çıkarmalı. Kalıp çıkarması pahalı. Ama kalıbı çıktıktan sonra tanesini 3 liraya yapıyorsun baskının mesela.
Ha.
Ama kalıbı da 5000 10.000'e çıkarıyor belki adam.
Sen iyi biliyorsun lan bu konuları Bedir.
Bedir ticaret uzmanı ya.
Tamam da. Yok estağfurullah. Zaman da biraz öğrenmiştim.
Neyse biz araştırırız. Ya böyle en kötü ne yaparız biliyor musun? Oyunu alan yok öyle bir şey olmaz. Az siktir edin ya.
Oyunun yanında promosyon.
Aynen promosyon <laughs> nasıl baş edeceksin oğlum?
Promosyon.
Sende logosu olan boxer duruyor mu? Pipi kısmında elraenn logosu mu?
<laughs>
Duruyor. Beyaz don. Hatta geçen gün bak çok...
En iyisi çorap yalnız. En iyisi çorap abi.
Aa evet onu da göstereyim size. Çorap geldi. Şimdi hemen gösteriyorum.
Ahmet Gezmiş özel special edition.
Mükemmel o baba. O harbi mükemmel.
Abi masum yine gitti ya. Bak wireless ürün kullanmayacağım artık. <laughs> Yamını.
<laughs> Pilli al abi. En güzeli pilli olmaz mı? Koy yanına da 150 tane pil.
Baba bir arkadaş çorap yapmış. Bak. Bak bak detaylara şimdi bir göstereceğim. Görüyor musun? Bak asıl detay burada. Asıl detay burada. 8 point. V. <laughs> İyisi de normali.
Vay.
Ay bu arada bu tişörtte bir gizli detay daha var. Sırtım yanıyor. <laughs>
Vay!
Ana.
Arkaya bak.
Abi ne sandınız? O yüzden o 56 lira tutmuş. Arkaya da baskısı var onun. Sadece önde rigratlı bir fiyat versene.
Allah Allah.
Önde rigrat, yıkama talimatı istemiyoruz. İç etiket de çıkar.
Öyle 58 lira oluyor abi. Ben bunu <laughs>
O yıkama talimatları falan masrafı arttırıyor değil mi?
Tabii küçük masraflar ama arttırıyor tabii. Hepsi maliyet onların. Anahtar teslim gibi düşünme yani. Poşet falan da yok. Hiçbir şey yok. Kolin içine at yolla. Öyle kaç para olur?
baskıdan çıkar, buruştur, at.
<laughs> Dövmesi çıkacak. Bakayım kaç para indirecek. Tukan abi ben hediye edeceğim sana tişörtü. Oğlum hediye etmeyeceksin işte, dur. Gel bizim fabrikada halısını basalım. Halıcı mı? <laughs> Ya ne yap? Kim evine niye rigrat yazılı halı alsın? Fiş fatura yok. Olmaz. Tamam, videoya devam edelim mi?
Haydi bakalım.
Haydi bakalım. P Queen harbiden şu an bizim yayında. Ne oldu şimdi? Ne dönüyordu?
Tabii ki çok iyi olacaktır.
Gene ufak açıklamamızı yapalım efendim. Bu bir şaka.
Yoksa yalan haberin yayılmasına müsaade etmiş oluyoruz. Şimdi neymiş? Çinli bir babanın pasaportu çocuğu tarafından karalanmış. Pasaportu karalanınca da orada kalmış. Gidememiş hiçbir yere. Haber bu. 4 yaşındaki oğlu tarafından pasaportu karalanan Çinli baba Güney Kore'de mahsur kaldı. Ne de güzel hikaye. Peki gerçeği ne dostlarım? Aslında burada
Reis sadece tişörtün boşu 56 lira, baskı ise 20 lira, toplam 76 olur. Oğlum 4 lira indirdin ya. Tak yıkama talimatını geri ya. Bu tişörtü galiba hazır alıyor. İçinde her şey varken alıyor yani. Kendi diktirmiyor.
karalanmış bir pasaport yok. Burada pasaport da yok aslında. Bunu şöyle izah edeceğim. Buradaki pasaport karalanmış ama tabii ki dijital müdahaleyle, yani bilgisayar üzerinden yapılmış bir olay bu.
Tam onu diyecektim ha.
Özellikle kimlik bilgilerinin olduğu kısımların daha fazla karalanmış olmasından da bunu çıkarabiliyorsunuz, anlaşılıyor. Pasaport üzerindeki çizgilerin tamamının kalınlığının sabit olmasından da anlaşılıyor gibi birçok detay var aslında. Bu arada bu tarz doğrulamalar doğrula.org var bakın. Yani malumat furuş gibi siteler var.
O ne?
Bu siteler üzerinden doğrulayabilirsiniz. Sosyal medyada gördüğünüz birçok şeyin açıklamasını oralarda bulabiliyorsunuz. Ben de bunu paylaşımda
Ne güzel la.
Allah Allah. Oradakine nereden güveneceğiz?
Orada herhalde işte insanlar ölüyor, doğrudur değildir.
Hmm.
katkıda bulunuyorum ki daha fazla insan bilinçlensin.
Ya da belli başlı adminler mi var?
Her şeye inanmayalım yani. Yine böyle dışarıdan kendimize aldığımız haberlerden birisi bu. Kars'ta yolcular neye uğradığını şaşırdı. Kars'ta bir kişi atıyla birlikte otobüse bindi.
<laughs> Yok artık amına koyayım. Yolcular diye burada Kars'ta bir kişi atıyla birlikte otobüse bindi. Nasıl bir ata oturuş o ya? Bu Photoshop lan bu.
Şok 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 şeklinde paylaşılmış. Altta bir Kars'ta sıradan bir gün falan yazmış altta. Yapmasak olmaz şunu da. Şimdi bu olay Kars'ta bile değil. Sohum diye bir yerde. Sohum'da bir adam atıyla birlikte evet otobüse binmiş ama bindiği gibi de inmiş tabii şoförün uyarısıyla.
Harbiden binmiş.
Bu anlara dair de o kısa görüntüyü artık nasıl bulduğunu ne ettiyse almış o görüntü kısmına, işte Kars'ta sıradan bir gün yazmış üstüne paylaşmış.
<laughs> Siktir.
Garibiz ya. Evet geldik şimdi TOGG'la ilgili, biliyorsunuz TOGG çıktıktan sonra onunla ilgili bir sürü yalan haber de piyasada sürülmüştür. Onlardan bir tanesi. İlk TOGG Sakarya'da banttan inmiş, taksi bile olmuş, kandırıldık mı demiş biri. TOGG yerli ve milli öyle mi? Adam İtalya'dan getirtip taksi durağına koyarak ticari yapmış ama birileri test sürüşü yaparak yerli otomobil TOGG diyor gibi bir paylaşım. Yani bunun gibi paylaşımlar çok bu arada. Ama ya arkadaşım buradaki fotoğraf, buradaki görsel tamamen Photoshop yani. Alakası bile yok bunun gerçekle.
Merkez taksi.
Ama bayılıyoruz işte böyle şeylere. Plakasına bakıyorsun. 54'te 55 26 plakası. Ama o plaka aslında şöyle bir Doblo araçta yani. Togg'da falan değil.
<laughs>
İkincisi bunu taksi durağı paylaşmış. Yani shop'la yapılmış. 31 Aralık 2019'da. Ki o zaman daha fabrikası yoktu TOGG'un. Banttan inmeyi bırak. Şu anda bile satışı yokken böyle bir şeyin olması mümkün değil zaten. Tamamen shop
İşte bunun alttaki yorumları çok merak ediyorum böyle. Hani inanamıyorum ya. Bir de taksi yapmışlar işte. Demek ki bir dolandırıcılık var. Ya böyle inanıp da yorum yapanlar var mı ciddi ciddi? Vardır da.
Bence o taksicilerin paylaştığı sayfada helal olsun kardeş falan sohbetler.
Ay, <laughs> vardır kesin.
yapılmış olaylar efendim.
Şahane.
Ama güzel Photoshop yapmış ya. Helal olsun. Evet geldik pipet olayına. Pipeti aslında böyle değil de şöyle kullanıyormuşuz. Yani tersine sokuyormuşuz. Böyle içecekmişiz.
Öyle bir şey yoktur be.
Aslında biz pipeti hep yanlış kullanmışız gibi.
Yok la.
İşte bu gerçekle yeni tanıştım diye paylaşmış.
Bunun şeyi vardı. Pipeti poşetinden çıkarma yöntemi. Hani böyle çırt diye değil de üstten zaten çekince açılıyor gibi mevzusu vardı. O doğruydu mesela. Anlatabildim bilmiyorum.
Yırtıyorsun, açılıyor işte yani. Çok da bir...
Ne bileyim.
Dişimle açıyorum vallahi.
Bunun böyle kullanıldığını ne zaman öğrendiniz? Gibi böyle paylaşımlar çok ya. Bunu daha önce duydunuz mu? Bunu ben daha yeni öğrendim. Siz ne zaman öğrendiniz gibi paylaşımlar çok yapılıyor ama öyle bir şey yok. Bunu nasıl kanıtlıyoruz? Pipetin efendim orijinal patentinin alındığı bu çok eski belgelere baktığınız zaman doğru kullanımının aslında o pipetin işte kıvrımlı kısmı üstü olacak şekilde olduğu bariz bir şekilde gözüküyor zaten. Tartışmaya bile gerek yok. Kim çıkardıysa. Şimdi bir film var, Eşref Paşalılar diye. Bu filmde namaz sahnesi var. Bu sahnede işte insanlar bir takım grup burada işte namaz kılıyorlar ve yağmur yağmaya başlayınca cemaat kaçışıyor. Biri şemsiyesini açıyor. Başka bir kişi işte onun şemsiyesinden faydalanmaya çalışıyor falan. Böyle bir sahne. Bak biri o sahneyi şöyle çekmiş. Bak bilgisayar ekranını çekmiş yani uzaktan. Sanki böyle web kamerasından falan çekilmiş bir sahneymiş gibi olmuş. Daha sonra o sahneyi de internetten paylaşmış ve birçok kişi de bunu gerçek sanmış. Halbuki bu tamamen bir filmden kesit. Ya biri bir video paylaşmış yine Böyle.
Allah Allah.
Zaten videodan kolpa olduğunu çok rahat anlarsınız da yine de izleteyim.
Ya oğlum ne garip bir milletiz ya.
Daha beraber izleyelim. Dur.
Arkadaşlar gözlerinize inanamayacaksınız ama içine çip takılmış bir sivrisinek
<laughs> Dark Web Killer.
<laughs>
yakaladım. Ben şu anda Sivas'ta parkta oturuyorum. Bakın kanatlarını kaldırayım da çipi siz de görün. Gördünüz mü? Üzerinde 38 yazıyor. 38 ne demek bilenler yorumlara yazsın.
Ay çok cringe'lendim lan bir an.
Çok cringe, evet ya.
Bu adam zaten troll ya benim bildiğim.
Oğlum bu trollük değil bu, cringe'lendim lan.
Çok korkuyorum.
Üstün başarılı bir
Allah'ını seven
Bence ay böyle bir haber çıkmıştı. Bununla ilgili mi taşak geçiyor acaba?
Bence kendisi böyle yapıyor diye hatırlıyorum ben ya.
yorumlara yazsın. Ben şimdi gidip sivrisineği polise teslim edeceğim. Karakolda neler olacak merak edenler hemen takip etsin.
Sivrisineği polise teslim edecekmiş.
<laughs>
Bu tabii ki gerçek değil. Nasıl gerçek değil? Bu sivrisinek Bill Gates sivrisineği falan diye de paylaşılmış çok internet ortamında. Halbuki böyle bir şey yok, onu da söyleyeyim. Bu bir sivrisinek değil, bir böcekmiş. Huş yaprak biti ya da gümüş huş yaprak biti gibi isimlerle tanınan bir yaprak biti türüymüş. Üzerindeki de böyle farklı fotoğraflarında da gördüğünüz gibi 38'e benziyor ama çipli sivrisinek falan olayı değil. Sivrisinek bile değil. Velhasıl bununla geçmiş olduk.
Güzel böcekmiş.
Efendim elimden geldiğince size internetle ilgili yalanları paylaşmaya çalışıyorum. İlk dikkatimi çeken, benim de rastladığım şeyleri sizlerle
Bak adamın diğer videosu.
Hangisini attın?
hak etmişimdir. Yine verimli bir video olmuştur.
O az önceki troll dayının işte ya.
Ha, troll dayının bakayım.
Kim o?
Hay Allah'ım ya. Aa Tofaş. Mert senin videon mu lan bu?
Oe.
<laughs> Bir anda Mert çıkacak gibi hissettim böyle. <laughs> Artık şöyle oyunda bir şey gördüğüm zaman, Tofaş gördüğüm zaman aklıma Mert geliyor.
Birçok konuda bilinçlenmişizdir. Tekrar yeni bir videoda o zaman görüşmek üzere. İnternet yalanlarına devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet. Bunun gibi tonlarcası var tabii.